Eflin'cim, nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne yapıyoruz?
Bir gün annem böyle şey hazır. Annem çubukta patates yaptı. Şöyle. Bir de
İlk defa deniyoruz ama birazcık pek yapamadık gibi geldi Eflin.
arkadaşlar hani meydana gitmiştik.
İdare eder.
O videomuzda markete gidiyorduk. O videomuzda bunları söylemiştim ben işte.
Evet ama hiç kaliteli değilmiş Eflin. Çok zor oldu. Yine de yapmaya çalıştım bakalım. İnşallah tadı güzel olur. Şöyle bir şey yapıyoruz, çubukta patates. Ben hazırladım onu, kestim. Şimdi üstüne yağ süreceğim. Biraz tuz atacağız ve fırına. Eflin de afiyetle nem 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 yiyecek.
Yağa batırdım ve sürüyorum.
Daha güzel kızarsın diye değil mi? Fırına atacağız çünkü.
Evet.
Eflin bu arada dışarıda ne yağıyor?
Arkadaşlar ben söylemeden biraz bekleyeyim. Siz yorumlara yazın.
<laughs> Yorumların her zaman açık olmuyor bebeğim. Dışarıda çok güzel kar yağıyor.
Önlüğümü taktım geldim. Bunun aynısı annemde de var. Bunu teyzem almıştı bana. Bir büyük bir küçük için, yanında küçükler için varmış.
Hadi bakalım yağlamaya devam edelim.
Yağlama, yağ.
Şunları da sürünce biter. Sonra tuz ekleyelim. Baharat ekleyelim mi?
Hayır.
Eklemeyelim.
Arkadaşlar muhteşem bir tadı olacak gibi geliyor bana.
Hadi bakalım inşallah. Eflin yağladı. Tuzunu da at aşkım. Her tarafına serp aşkım. Çok olmasın. Eflin böyle tuzladı. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Küçük şef.
Arkadaşlar Şimdi acaba ne yapıyoruz? Bu Endonezya'da şey yapan olan bir Cheritos'muş, yani cipsmiş. Biz bunu nereden öğrendik? Çünkü telefonda Endonezya'da yaşayanlar var, yapıyorlar filan.
Benim izlediğim bir kanal var. Çok sevdiğim Enes ve İko diye. Endonezya'dan getirmişti. Ben çok merak ediyordum. Her yerde arıyordum. Hatta en son onlardan sipariş etmeyi bile düşündüm. Çok merak ettim çünkü çok değişik. Birazdan göreceksiniz. Şimdi bunu yapacağız. Sihirli cips diye de geçiyor ismi. Suriye cipsi diye de, kurupuk diye de.
Arkadaşlar şimdi yağımız biraz kaynıyor. Sonra
Evet, biraz bol yağ gerekiyor. Yağı koyduk.
arkadaşlar sonra yağa koyuyoruz ya. Bu kadar küçük, şu kadar oldu.
Ben çok şaşırmıştım. Eminim siz de şaşıracaksınız. Görüntüsü muhteşem. Yani sırf görüntüsü için bile alınır bu.
Arkadaşlar koskocaman bir şey oldu.
Sihirli cips diye satılıyor. Gerçekten de ismini hak ediyor. Sihirli. Büyüyor değil mi Eflin? Aynı oya gibi. Hani başörtülerin kenarlarına işleniyor ya Eflin. Fazla tutmayayım. Geçen sefer ilk defa yaptım da yakmıştım. Eflin bunu izlemeyi çok seviyor. Böyle oturuyor burada. İzliyor. <laughs>
Şimdi ben atabilir miyim?
At da eline sıçrar diye korkuyorum.
Anne beni de korkutma bak.
Hadi at bakalım. Havadan atma. Havadan atınca sıçrar.
Yok korkun.
At. Bir daha böyle.
Ya. Arkadaşlar bu bir deney bile olabilir. Çünkü görüyorsunuz yağ
Biraz her yeri yağ yapıyor ama.
yukarı kalkıyor.
Evet. Ne kadar bol yağda olursa o kadar iyi. Geçen sefer biraz az yağ koymuştum. Bu kadar çok büyümemişlerdi değil mi Eflin? Dikkatini çekti mi? Bu sefer daha büyük oldu sanki değil mi?
Çekti. Evet.
Eflin bugün senin günün. Dışarıda kar yağıyor.
Ama
Abur cuburlarını yapıyoruz.
ben bir tane mi atsam?
At bakayım hadi.
Ben kırmızı atacağım.
İçinde kalmadı. Evet, en güzel kırmızı gözüküyor zaten. At bakalım. Hoppa.
Aa, arkadaşlar bu ne? Bu ne, büyüyor büyüyor. Anne dokunma.
Büyüdü.
Şuraları biraz çiğ kaldı.
Böyle çeviriyorsun bunu.
Şimdi de sarı atıyorum.
Yeter bence artık ya. Bize yetecek kadar oldu.
Hayır ya.
At ama hadi içinde kalmasın.
Anne ben istediğim bütün renklerden at.
Tamam, at son kez, sonra bitirelim, tamam mı?
Tamam. 1,
Hepsini aynı anda atsana.
2,
Çok havadan atınca o yüzden çok sıçrıyor.
3,
At.
4.
<laughs> Iskaladı. Hoppa.
Oo anne mavi çok küçük geldi. Aa büyüyor, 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 büyüyor.
Büyüdü bile. Bunlar bebekler çok hızlı büyüyorlar değil mi?
Evet, bir de unicorn oyunum var benim. Yıldızlı yumurtadan çıkıyorlar. Hemen hemen büyüyorlar bir de. Böyle bir işaret var, ona bak, tıklıyorsun, büyüyorlar.
Görüntüsü şöyle. Çok güzel gözükmüyor mu renkli renkli?
Ay!
Eflin tadı neye benziyor bunun?
Patlamış mısır.
Aynı. Ama ondan daha hafif. Yani yağını çok belli etmiyor. Almak isterseniz Suriye cipsi diye geçiyor. Sihirli cips diye geçiyor ve kurupuk diye geçiyor Endonezya'da. Ben Endonezyalı bir kanaldan öğrenmiştim.
Acaba soğumuş mudur?
Ye bakalım bir tane. Afiyet olsun. Çubukta patatesimiz de oldu. Pek şekli satın aldığımız tezgahlardaki gibi olmadı ama yani bizi idare eder. İlk defa yaptık. Kurupuk da hazır. Abur cuburlarımız hazırlanıyor. Bekleyemiyor.
Arkadaşlar sakın soğumadan yemeyin çünkü diliniz yanabilir.
Evet.
Karnınız <laughs> yanabilir.
Karnımız yanabilir. Şimdi soğumasını bekleyelim.
Arkadaşlar bu arada ben sıcak bir şey...
Bak ben sana bundan vereyim cips. Al.
Arkadaşlar abur cuburlarımız oldu. Yine güzel bir şey oldu. Aynı marshmallow deneyi gibi oldu bu.
Oo, cips gibi kıtır kıtır değil mi?
Arkadaşlar isterseniz bu böyle dandik de dandim ama onu yapabilirsiniz. Aynı cips
Şekli daha güzel olabilirdi ama. Daha kaliteli olsaydı o bıçağı güzel olurdu. Biliyor musun bu yediği grubu Endonezya'da ekmek niyetine yiyorlarmış yemeklerin yanında. Ekmek yemiyorlarmış, bunu yapıyorlarmış. Bunun daha değişikleri de var böyle, daha kalın.
Bir de arkadaşlar şu kadarcıklar var. Onlar pişmemiş. Sonra
Beyaz değil mi? Evet.
Beyaz bu kadarcık var. Sonra daha da büyüyor. Tavaya
No, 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 no.
O kadar da değil canım, biraz abarttık. Hadi bay bay diyelim. Bay bay.